Merhaba. Bu eğitimde temassız algılayıcılardan biri olan kapasitif sensörlerden bahsedeceğiz. Daha önceki eğitimlerde proximity sensörlerden manyetik alanı algılayan, yani mıknatısı ve yapay mıknatısı, elektromıknatısı algılayan manyetik sensörlerden, metalleri algılayan indüktif sensörlerden ve ışık hüzmesi üretip bu ışık hüzmesiyle çeşitli cisimleri algılattırdığımız, ışık bariyeri oluşturduğumuz optik sensörlerden bahsettik. Şimdi bugün yine proximity sensör grubunda olan kapasitif sensörlerden bahsedeceğiz. Çok kısa bir deneyimiz var. Aslında kapasitif sensörün ne amaçla kullanıldığını bu deneyde çok net bir şekilde göreceğiz. Deneye başlamadan söyleyeyim. Çok ilginç bir aslında anıdır. Birkaç sene önce, isim de vermeyeyim, bir mühendislik fakültesinden elektrik elektronik mühendisliği son sınıf öğrencisi bir arkadaşımız. Bir de aynı üniversitenin mekatronik mühendisliğinden 3. sınıf bir öğrenci beraber gelmişlerdi buraya. Sensörlerden falan bahsediyoruz. Hatta bir tanesinin üniversitede aldığı derste kendi konusu kapasitif sensörlermiş. Ya diyor, dedi o zaman için bir şey anlamadım, her şeyi algılıyor. Nedir bunun şeyi? Tabii eminim detayına girmemiş de olabilir orada. Yani bunu anlatmamış olmalarına imkan yok ama burada ben bir uygulama gösterdim. Şimdi birazdan size göstereceğim uygulamayı. O zaman jeton düştü. Aa dedi, bu muymuş? Şimdi kapasitif sensörler, şimdi deneyde göreceğimiz gibi hemen hemen her şeyi algılıyor. Deneyi yapmadan söyleyelim. Yani optik sensörlerde şu sıkıntıyı yaşadık. Eğer transparan bir malzeme varsa duruma göre, açıya göre, yüzeye göre ışık hüzmesi onun içinden geçip gidiyordu, algılanamayabiliyordu. Ya da indüktif sensörler metali algılıyorken önüne başka bir cisim geldiği zaman algılamıyordu. Manyetik sensörde yine işte permanent magnet, kalıcı mıknatıs, elektromıknatıs önünden geçtiği zaman algılıyor ama bunun dışındaki cisimleri algılamıyordu. Şimdi kapasitif sensörde göreceksiniz metali, plastiği, çeşitli malzemeleri hemen hemen hepsini algılıyor. Peki nedir bunun özelliği? Özellikle sahada nerede kullanılıyor deneyden sonra göreceğiz. Şimdi çok kısa bir deneyi hemen yapalım. Şöyle yaklaşalım. Bakın uzun uzun şunu yapmayacağım ben. Şu gördüğünüz bir kapasitif sensör. Yine daha önceki deney yaptığımız indüktif sensörler, optik sensörlerle yapısal olarak benzer. Yine algılama yaptığı zaman arka tarafında LED'i var. Bir ayar potansiyometresi var burada hassasiyet ayarı için. Başka da bir numarası yok. Ha, içinde ne var derseniz şöyle söyleyeyim. İçinde yine bu İndüktif sensör, manyetik sensör, hatta optik sensörlerin içinde olduğu gibi sensörlerdeki genel yapı burada da var. Yani bir osilatör, sinyal üreten bir osilatör, trigger, tetikleyici, yükseltici, seçici en son katta. Yani bir elektriksel bir şey, elektronik devre var. Bir elektriksel değişimi kendi çıkışına yansıtan devre var bunun içinde bu sensörde. Şimdi indüktif sensörde ve manyetik sensörde bir paralel rezonans devresi vardı girişte. İşte bir coil, bobin vardı. Oradaki indüktans değişiminden etkileniyor. Bundaysa aynı devrenin aktif yüzeyinde bir içinde kapasite var diyelim biz. Paralel RC devresi. RC devresi, rezonans devresi ama bobin ve direnç olarak düşünün. Şöyle olacak, bu kapasitif sensör önüne gelen cismin kapasitesinden etkilenip o içindeki RC devresindeki kapasitans yükselecek ve çıkıştaki sinyal değişikliğine yol açacak. Şimdi bu hemen hemen her şeyden etkileniyor. Buraya ben şeyi kurdum ama kumpası falan bağladım. Ama milimetrik falan yapmayacağım. Yine çeşitli malzemelerimiz var. Enerji verelim. Yani tek tek bütün malzemelerde switch on, switch off point'e bakmayacağım. Hatta kumpasa bakmasak bile olur. Sadece şunu görelim. Bakın hiç hatta bunu hiç uğraşmayayım. Bakırı algıladı. Bu paslanmaz çelik algılıyor. Pirinç algılıyor. Tabii nerede algılıyor, nerede algılamayı bırakıyor? Buna değineceğim. Yumuşak çelik, mild steel. Alüminyum, kauçuk. Kauçuk algılıyor. Bu arada bakın elimde bir tane karton, bir de transparan plastik var. Normalde bunları da algılıyor bu sensör. Ama ben deneyi uzatmamak adına arka tarafından öyle bir hassasiyet ayarı yaptım ki az önce gördüğünüz materyallerin hepsini sensör algılasın ama elimdeki malzemeleri, bu kartonu ve transparan plastiği algılamayacak şekilde bir ayar yaptım. Bakın kartonu algılamıyor şu anda. Normalde algılar mı? Evet. Bu sensör bu kartonu algılar. Ama buradan hassasiyetini kıstım. Algılamamasını sağladım. Ve transparan plastik için de aynısını yaptım. Peki bu ne işe yarıyor? Bunu algılar bu. Bu ne işe yarıyor? Bakın bu şu işe yarıyor. Şimdi bakın. Bunu algılamıyor. Dikkat edin. Arkadan başka bir materyal yaklaştıracağım. Evet, şöyle biraz daha tepeden çekersek çok daha iyi gözükecek. Bakın plastiği algılamıyor ama elimi sokayım arkaya. Plastiğin arkasındaki şeyi algılıyor. Ya da kartonu algılamıyor ama kartonun arkasına getirdiğimiz herhangi bir Malzemeyi bakın plastik getirdim. Algılıyor. İşte kapasitif sensörlerde aslında olay bu. Sahada çok kullanılan şey bu. Bir şeyin arka tarafını, tabii her şeyde olmuyor bu. Bu kapasitif sensörlerde algılama mesafeye, algılanacak malzemenin işte dimension'ına, ölçülerine ve algılanacak malzemenin dielektrik katsayısına bağlı. Yani dielektrik katsayısı bir malzemenin yalıtkanlık katsayısı. Dielektrik katsayısı bu malzemelerin hepsinde farklı. Bu metallerin hepsinde farklı. O yüzden farklı noktalarda algılayacak ve algılamayı bırakacak. Yani karton ve plastik gibi malzemelerin dielektrik katsayıları oldukça farklı olduğu için bu malzemelerde öyle bir hassasiyet ayarı yapabiliyoruz ki malzemenin arka tarafını algılattırabiliyoruz. Bu örnekte gördüğünüz gibi. Bu peki sahada ne anlama geliyor? Bakın sahada mesela şu anlama geliyor. Hemen gösteriyoruz. Bu elimde gördüğünüz bir proses eğitim seti. Bu işte kimyasalların işlendiği fabrikalarda, üretim tesislerinde ki prosesleri simüle ettiğimiz bir set. Burada önemli olan kısmını şöyle göstereyim. Mesela şu alt kısma biz sıvı doldurup işte alt seviye şamandırası, taşma şamandırasıyla ve içindeki rezistans ve termokupulla burada bir şeyler yapabiliyoruz. Sıvıyı ısıtıp pompalattırıyoruz, tekrar geri pompalattırıyoruz vesaire vesaire. Önemli değil. Bunun içindeki sıvı seviyesini şurada gördüğünüz kapasitif sensörlerle ölçebiliyoruz. Yani bizim az önce deney yaptığımız sensörle bu sensör aynı. Çapı farklı sadece. Algılama mesafesi farklı. Bunlar kapasitif sensörler. Bakın kapasitif sensörlerin bunların da arka tarafında o şekilde ayar potansiyometresi var. Buradan öyle bir hassas ayar yaparız ki biz bunlara. Bu sensörler normalde bu plastiği görür. Ama öyle bir ayar yaparsınız ki bu plastiğin arka tarafını algılatacak şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bunu hemen görelim. Şekilde, bakın az önce ayarladık. Bizim sensör şu an hassasiyet ayarından öyle bir ayarladık ki kartonu ve transparan plastiği algılamıyor ama başka şeyleri algılıyor. Şimdi ben onun önüne bakın böyle bir plastik hazne koyacağım. Algılamıyor gördüğünüz gibi. Şimdi evet şunu hemen bir suyla deneyini yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle tekrar tam sıvı seviyesi ölçecek şekilde de bir daha yapalım. Bakalım tam nerelerde algılıyor. Evet, hemen şurada alt kısmında sensörün önünde kapasite değişikliğine yol açtı bu su. Şu an suyu algılattırıyoruz. Ön tarafındaki plastiği değil. Evet, bu şekilde kullanılabiliyor kapasitif sensörler. Başka örnek vereyim. Mesela Ampul ya da başka bir şey üreten bir tesis düşünün. Otomatik bir şekilde orada paketleniyor ampuller kartona. Ondan sonra bir konveyör üzerinde gidiyor. Şimdi bu konveyör üzerinde ya oradaki işçi, yani manuel bir şekilde her gelip kalite kontrolden bahsediyorum. Gelip her kartonun içini açıp içinde ampul var mı yok mu diye kalite kontrolünü yapıp bir sonraki kısma aktarabilir. Ya da otomatik bir sistemle bu yapılabilir. Ya da öyle bir sistem yapıyorlar ki işte konveyörden kartonlar geçiyor. Sen kartonu algılamayacak şekilde kapasitif sensörün hassasiyet ayarını yapıyorsun. Önünden karton geçerken kartonun içini algılattırıyorsun bu kapasitif sensörü. Acaba içinde ampul var mı yok mu? Boş karton mu geçiyor? Bu şekilde hızlı bir şekilde kalite kontrol yapılabiliyor. Tabii bizim deneyimizde ben bunu yapabilmek için, bunu gösterebilmek için hassasiyet ayarlarını oldukça kıstım ki kartonu ve plastiği algılamasın. Diğerlerini o yüzden diğer metalleri 3-4 milim mesafelerde algıladı. Ama nominal değerlerde fabrikada ya da üretim tesisinde yapılan ölçümlerde burada sensörün hassasiyetini maksimuma çıkartmışlar. Dolayısıyla bakın hepsini algılıyor ama burada da aynı paterni görebiliyoruz. Neyi görüyoruz? Bakın yumuşak çelik, paslanmaz çelik, alüminyum, pirinç, bakır gibi malzemelerin tamamında 8, 7, 8, 7, 9, 8, 8, 1 milimetrelerde algılayıp 9, 9, 1 milimetrelerde algılamayı bırakıyor ve histerisizleri 0,7 ile 1 arasında. Karton ve plastiğe bakacak olursak bunlarda bariz bir şekilde diğerlerinden farklı olduğunu görüyoruz. Bariz bir şekilde algılama mesafesi düşük. Sensörün hassasiyeti maksimumdayken. Ben oldukça düşürdüğüm için şu an burada bu değerlerde 2.2, 4.2'de algılıyorken benim yaptığım ayarda bunları ben algılatmadım. Algılatmadım ve sensörün arka tarafındakini algılattım. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Bu tamamen bu malzemelerin dielektrik katsayılarıyla alakalı bir şey. Sahada bunun karşılığı bu. Kapasitif sensörün en bariz kullanımının karşılığı bu. Şimdi bu deney için, kapasitif sensör için göstereceklerim bu kadar. Kapasitif sensörlerle ilgili bir deney daha yapacağız. Bundan sonraki deneyde. Orada da şunu göstereceğiz size. Thickness, malzeme kalınlığı. Yani bakalım bunun bir anlamı var mı, etkisi var mı? Yani düşünün 1 milime 1 milim ya da 30 milime 30 milimlik bir plastik yüzey. Kapasitif sensör bunu algılıyor. Evet. Ama aynı ölçülerde kalınlığı farklı olan plastiği acaba algılama mesafesinde farklılık yaşıyor muyuz? Yani kapasitif sensör önüne gelen cismin, aynı cismin derinliği, kalınlığı daha fazla olana farklı bir reaksiyon gösteriyor mu? Bir sonraki deneyde de buna bakacağız, bunu inceleyeceğiz. Bu deney için anlatacaklarımız bu kadar.